Anadolu'da Ermeni olaylarının en yoğun yaşandığı dönem bin sekiz yüz doksanlı yıllardır. Bu dönemde ortaya çıkan hadiseler bilinmeden, Birinci Dünya Savaşı sonrası gelişmelerin anlaşılması son derece güç olur. bin sekiz yüz doksan beş yılında Türkiye'nin pek çok yerinde olduğu gibi, Gümüşhane'de de Ermeni ayaklanmaları oldu. Gümüşhane'de patlak veren Ermeni olayları Trabzon'daki hadiselerin bir devamı olarak cereyan etmiştir. Nitekim Trabzon'daki Ermeni olaylarının üzerinden çok geçmeden yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan beş tarihinde Gümüşhane'de Ermeni isyanları başlamıştır. Trabzon Valisi Kadri Paşa, sadarete çektiği telgrafta Gümüşhane kasabasında İslam ile Ermeniler arasında olayların başladığı ve bütün memurlara olayları yatıştırmaları için emirler gönderildiğini yazıyordu. Gümüşhane'deki olayların nedeni bir jandarmanın Ermenilere ait bir dükkanda zehirlenerek öldürülmesiydi. Yaşanan hadiselerden sonra bazı Kafkas gazetelerinde Gümüşhane'deki Ermenilerin katledildiği yalan haberleri çıkmaya başladı. Gümüşhane'deki olayların yatışmasından sonra mağdur olan Ermenilere yardım edilmesi için çalışmalar yapılmıştır. Olayları çıkaran Ermeniler olmasına rağmen devlet onları korumuş ve gördükleri zararları telafi etmiştir. Devletin gösterdiği bu davranışına rağmen Ermeniler isyanlarını durdurmamışlar, Gümüşhane ve Anadolu'nun diğer vilayetlerinde ayaklanmalar çıkarıp Türk halkına saldırmışlardır. Gümüşhane'de ne kadar Ermeni yaşıyordu? bin sekiz yüz altmış dokuz Trabzon Vilayeti salnamesine göre Gümüşhane Sancağı dahilinde toplam yirmi dört bin üç yüz yirmi sekiz Müslüman nüfusa karşılık yedi yüz on sekiz Ermeni yaşamaktaydı. Aynı kaynağa göre Gümüşhane Sancak Merkezi'nin nüfusu üç bin iki yüz kırk kişiydi. Ermeni nüfusunun büyük çoğunluğu sancak merkezinde yaşıyordu. Buradaki rakamlardan da anlaşılacağı üzere Ermeni nüfus oranı Müslümanlara nispeten oldukça düşüktü. bin dokuz yüz yılına gelindiğinde ise Gümüşhane Sancağı'nda Müslüman ve Ermeni nüfus dağılımı şöyleydi: Merkez kazada yirmi dört bin beş yüz on Müslüman, bin üç yüz yetmiş dokuz Ermeni bulunuyordu. Torul kazasında Müslüman nüfus iki bin iki yüz yetmiş iken Ermeni nüfus kaydına rastlanmamıştır. Kelkit kazasında yirmi beş bin altı yüz doksan beş Müslüman, yüz dokuz Ermeni vardı. Şiran kazasının ise on dört bin yedi yüz seksen altı Müslüman, yirmi iki Ermeni nüfusu mevcuttu. Toplam yüz on dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz nüfusa sahip olan Gümüşhane Sancağı'nda bin yedi yüz on iki Ermeni yaşamaktaydı. Ermeni nüfusu, Gümüşhane Sancağı'nın toplam nüfusunun ancak yüzde bir, dörtüne denk gelmekteydi. Gümüşhane'de Ermenilerin yaptığı ilk katliamlar bin sekiz yüz doksan beş yılında oldu. bin sekiz yüz doksan beş yılında Anadolu'nun pek çok yerinde olduğu gibi Gümüşhane'de de Ermeni hadiseleri ortaya çıktı.
Gümüşhane'deki Ermenilerin bin sekiz yüz doksan beş yılında çıkardıkları isyan Trabzon'da meydana gelen olayların bir halkası niteliğinde olmuştur. Nitekim, Trabzon Valiliği'nin Babıali'ye gönderdiği on iki Ekim bin sekiz yüz doksan beş tarihli raporunda Trabzon'da meydana gelen hadiselerle ilgili bilgiler verdikten sonra Gümüşhane sancağındaki Ermeni hadiselerinde Müslümanlardan üç ölü birçok kişinin de yaralandığı ifade ediliyordu. Gümüşhane'deki yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan beş tarihli Ermeni hadiseleriyle en kapsamlı bilgiyi dönemin Zaptiye Nazırı Hüseyin Nazım Paşa, Ermeni Tarihi Vukuatı adıyla kaleme aldığı daha sonra Ermeni Olayları Tarihi adıyla neşredilen eserde vermiştir. Paşa'nın verdiği bilgiye göre Ermeniler, Müslümanlar üzerine ateş açmışlar, ateş açılan yerde asker bulunmadığından Müslümanlar, kendilerini müdafaa etmek isteyince çatışma çıkmıştı. Hadiseyi haber alan kasaba yakınındaki köylüler hemen olay yerine akın etmişler ve devam eden dört beş saatlik çatışmadan sonra Müslümanlardan dört kişi ölmüş ve birçok kişi de yaralanmıştı. Zarar gören Ermenilere devlet yardım elini uzatmıştı. Gümüşhane'deki olayların yatışmasından sonra Ermenilere yardım edilmesi için çalışmalar yapılmıştır. Yapılan çalışmalar sonucunda bin sekiz yüz doksan beş Gümüşhane olaylarında zarar gören Ermenilere Osmanlı hükümeti, ikişer mecidiye verilmesini kararlaştırmıştı. Olayları çıkaran Ermeniler olmasına rağmen devlet onları korumuş ve gördükleri zararları telafi etme yönüne gitmiştir. Devletin bu alicenaplığına rağmen Ermeni isyanları durmamış, daha sonraki yıllarda Gümüşhane ve Anadolu'nun diğer vilayetlerinde ayaklanmalar çıkarıp Türk halkına saldırmışlardır. Gümüşhane'deki Ermeni hadiselerinde üzerinde durulması gereken önemli bir husus da Ermenilerin tebdili kıyafet ederek eylem yapmalarıdır. Aslında Ermenilerin bu taktiği Osmanlı Devleti'nin diğer bölgelerinde de uyguladıklarını görmekteyiz. Ermeniler bu şekilde hareket ederek Türklerin Ermenileri öldürdüğü imajını Avrupa kamuoyuna vermeyi hedefliyorlardı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Gümüşhane'de Ermeni terörü. Rusya'da meydana gelen Bolşevik ihtilalinin ardından Rus ordusunun çözülmeye başlamasıyla beraber Ermeni terörü başlamıştı. Osmanlı Kafkas Orduları Kumandanı Vehip Paşa'nın bildirdiğine göre, on beş Ocak bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Gümüşhane'nin güneydoğusundaki Tekke köyüne giren Ermeniler, altı Müslümanı katletmiş, yine aynı günlerde Kelkit'te halkın ırz, can ve malına saldırmışlardı. Nitekim Vehip Paşa, gönderdiği telgrafta, Gümüşhane'nin güneydoğusunda Tekke civarında Ermenilerin katledildiği altı Müslüman cenazesi yol üzerinde görülmüştür, denilmekteydi. Yine Vehip Paşa tarafından on iki Şubat bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Başkomutanlık vekaletine çekilen şu telgraf bölgedeki Ermeni terörünü ortaya koyması bakımından önemlidir. Vehip Paşa Gümüşhane yöresinde yapılan Ermeni katliamlarını şu şekilde sıralamaktaydı.
İşgal edilmiş topraklarda kalıp da ırzı çiğnenmemiş Müslüman kadın ve ırzına tecavüz edilmeyen Müslüman kız sayısı pek azdır. Gümüşhane'nin doğusunda kalan Tekke köyünde iki Müslüman feci bir şekilde öldürülmüştür. Tandırlık'ta yirmi beş Müslüman arabaların içinde kesilmiştir. Gümüşhane'nin güneybatısında Canca köyünün muhtarına ve ailesine işkence yapılmıştır. Bölgede özellikle Rusların çekilmesiyle Türk kuvvetlerinin bölgede idareyi ele alması arasında geçen süre, Ermeni terörünün en yoğun ve acımasız olduğu dönemdir. Bu dönemde Trabzon'dan çıkarak Bayburt'a doğru gelen altmış kişilik Ermeni çetesi yol boyunca rastladığı Müslümanları katletmiş, Torul'da çarşıyı yakmış ve Gümüşhane'de dört Müslümanı katletmiştir. Torul'da cami ve medrese ahıra çevrilmiş. on yedi Nisan, yirmi Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihleri arasında Ermeni harekatını incelemek üzere bölgeye gelen heyet içindeki tarihçi Ahmet Refik ile yerli ve yabancı gazeteciler Trabzon, Gümüşhane, Erzincan, Tercan, Aşkale, Ilıca, Erzurum, Hasankale, Horasan, Sarıkamış, Kars ve Ardahan yöresinde tespit gezisi yapmışlar. Ermenilerin yaptıkları vahşeti kamuoyuna bildirmişlerdir. Heyetin Torul ile ilgili gözlemleri şöyleydi. Torul'a geldiğimiz zaman harabeden başka bir şey görülmüyordu. Rusların tahribatından, Ermenilerin mezaliminden kalbe dehşet düşüyor. İnsan bir fener direği görse darağacı zannediyor. Torul harap. Caminin içi ve mezarlık perişan. Cami ile medrese ahıra çevrilmiş. Sokaklar fişek kovanları ile dolu. Mezarlığın bir kısmına kahvehane yapılmış. Ordumuzun Kabaktepe muzafferiyeti Torul'da Rusları çıldırtmış, birçok Türk casuslukla suçlanarak haksız yere öldürülmüş. Daltaban'da kadınlar, ekmek diye bağırıyorlardı. Gümüşhane ve yöresinde Birinci Dünya Savaşı'nın da etkisiyle halk perişan bir hale düşmüştü. Kazım Karabekir Paşa da bölge halkının düştüğü acı durumu yakından görmüştür. Karabekir Paşa, Torul Gümüşhane ve Bayburt güzergahından Erzurum'a giderken geçtiği bölgelerdeki halkın açlığının üzüntü verici olduğunu, Gümüşhane'den geçerken Daltaban kadınlarının ekmek diye bağırıştıklarını meşhur İstiklal Harbimiz adlı eserinde ifade etmektedir. Tekke köyü tamamen harap. Ahmet Refik Ermeni terörünün ardından Gümüşhane'deki genel görünümü şöyle anlatmaktadır. Ruslar Gümüşhane'de güzel meyve bahçelerini harap etmişler. Söğütlerin, cevizlerin ve kıymetdar meyve ağaçlarının kesilmiş kökleri beyaz ve geniş maktaları, öldürülmüş insanlar gibi yerlerde uzanmış yatıyor.
Bahçe setlerinin taşları yıkılmış, yollara dökülmek için küme küme kırdırılmış. Gümüşhane'nin çarşısı, cami meydanı bu harabeden nasılsa kurtulmuş. Tekke köyü ise tamamen harap. Birinci Dünya Savaşı sırasında Ermeniler vahşice elma bahçelerini yok etmişler. Bilindiği üzere Gümüşhane, Birinci Dünya Savaşı sırasında Temmuz bin dokuz yüz on altı yılında Rusların istilasına uğramıştır. Rusların çekilmesinden sonra Ermeniler birçok Müslüman Türk'ü katlettikten sonra elma ağaçlarını kesmişlerdi. Bu da Ermeni vahşetinin boyutlarını göstermesi bakımından üzerinde önemli durulması gereken bir husustur. Kaynaklarına yazdığına göre bu vahşetin altındaki gerçek nedeni ise, elmacılığı ile meşhur olan Kafkasya'yı Gümüşhane elmacılığının rekabetinden kurtarmaktı. Ruslar ve Ermenilerin yaptığı ağaç katliamı yüzünden Cumhuriyet'in ilk yıllarında Gümüşhane elma ağaçlarının yüzde seksen beşi yok olmuştur. Şiranlıların Sadrazam Damat Ferit Paşa'ya yazdıkları mektup. Şiran işgal edilmemiş olduğundan burada doğrudan bir Ermeni hareketi olmamıştır. Kelkit'in Ruslar tarafından işgali üzerine Şiran halkı da Sivas tarafına göç etmiştir. Rusların bölgeden ayrılmasından sonra geri dönen halk, Şiran'ı harap bir halde bulmuşlardır. Ekonomik olarak zor durumda kalan halk açlıktan ölme tehlikesi ile karşı karşıya kalmıştır. Şiran halkı, Sadrazam Damat Ferit Paşa'ya hitaben bir mektup yazarak, bu mektubu yayınlamak üzere İstanbul'da müderris olan Ahmet Şirani'ye göndermişlerdir. Mektupta sadrazama serzenişleri şöyleydi. Hiç şüphe yoktur ki maruzatım dolayısıyla her sofra başına oturdukça açlıktan ölenleri unutmayınız diye gizli bir ses duyacak ve onların karınlarını hiç olmazsa mısır ve arpa ekmeği ile doyurmadıkça ne uykudan ne de yemekten zevk ve lezzet bulamayacaksınız. Kaynak, Profesör Doktor Bayram Nazır.